Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Yoğun bir tempo içindesiniz.
Filmi tamamladık Allah'ın izniyle. Çok da iyi bir film oldu sinemada şimdi.
Tekrar hoş geldiniz o zaman evinize diyorum.
Hoş bulduk. <laughs> Teşekkür ederim.
Ee, Beşiktaş sizin için ne ifade ediyor? Neler söylersiniz?
Beşiktaş ya çok şey ifade ediyor. Aslında böyle çok fanatik bir tarafım yok futbolda ama Beşiktaş taraftarının ruhunu çok seviyorum. Takımların arasında ambleminde sadece bayrağımız olan amblem olması ayrıca beni mutlu ediyor. İşte o eski savaş döneminde cepheye gidip bütün futbol takımının şehit olması ayrıca duygularımı kabartıyor. E, renklerinin de renkler ötesi bir ton olması, siyahla beyaz olması, bütün yani arasını yorumlamaya kalksak ömrümüz yetmez gibi geliyor. O yüzden o şey ruhunu seviyorum. İçindeki taraftarın, bunu sizinle daha önce de konuşmuştuk, anarşi tarafı var gibi ama bu anarşiliği şey anlaşılmasın yani. Kesinlikle devletine, milletine, insanına değil. İçinde böyle serseri bir tarafı var diyebilirim. O serseriliği kontrol etse kabadayı aslında diğer tarifi de. Onun da öyle bir tarafı var gibi. Herhalde onlar çekiyor.
Renklerimizle ilgili neler söylersiniz felsefik açıdan?
Ben sanatı bile tarif ederken birisi iki lastiğin işte Tolstoy lastiği çekip arasını yorumlama biçimidir demiş sanatla ilgili. Ben ona hep abime şey derdim. Siyahı bir tarafına koy, beyazı bir tarafına koy. Gözünü kapat, çevirirken ne kadar arada renk skalası fazla görebiliyorsan sanatçılık değerin o kadar ileridir diyordum. Yani herkesin içinde bir sanat var ama bunu tarif ederken bile siyahla beyaz, yani yıllarca merak etmişimdir. Ya sanat nedir, nasıl anlatılır? Bunun illa bir şey hissediyorum ama tarif etmekte zorlanıyorum. Çok affedersiniz hani böyle bir kötü bir şeymiş gibi geliyordu böyle. <laughs> Önceden hani eksik bir şey yapıyormuşuz gibi hissediyordum ama bir duygu hissettiriyordu. Sonra yorumlarken bile siyahla beyazdan faydalandım sanatın tarifini yapabilirken. İki uç yani bütün bütün her şeyin anlatımı gibi. İki tezatın, her şey tezatıyla var ya, siyah beyazla, ekşi tatlıyla, uzun kısayla. O yüzden güzel yani, varlığı temsil ediyor, yokluğu, sonsuzluğu temsil ediyor gibi. Çünkü iki tezatın yan yana gelmesi gerçekliği oluşturuyor.
Fanatik bir tarafım yok dediniz. Siz sporun biraz daha centilmen tarafına inananlardansınız. Bugünkü futbol iklimiyle ilgili neler söylersiniz?
Yani fanatik değilim. Fanatik olanlara da bir şey diyemiyorum. Herkes sevdalanıyor bir şekilde. Kendini kontrol etmeye çalışıyor. Ondan yanayım. Evet, öyle düşünüyorum ama mesela Zeki abi benim daha önceden böyle Beşiktaş maçlarına oğlum sen gitme, sen gidersen orada durduramayız seni, davul eline alırsın, ondan sonra bak filmler yapıyoruz bunlar. Yani başka bir konsepte geçersin derdi hep. Böyle evet yani çok olaylar olmasa, insanlar birbirine saygı duysa çok daha keyifli geçer yani. Birbirlerini alkışlamaları. Bunlar çok hoş şeyler değil mi? Yani bir takım öbürünü yendiği zaman alkışlasa, birbirlerinin analarına bacılarına küfretmeseler bence daha hoş olur. Ama işte o toplulukta bir araya geldi mi, o enerji, o şey oldu mu hepsinde kaçıyor bunu. Şimdi hangi birine söyleyeceksin ki? Yani bütün dünyada böyle bu. Herkesin kendi içinde biraz daha farkındalıkla evet bağır, evet coş, evet zıpla, evet sesini duyur, evet destekle. Küfürsüz de bence bunlar çok güzel yapılabilir. Taraftar da öyle. O deli, yani deli dediğim o içinde volkan patlayan tarafı var ama bu volkan patlayan taraflarını ben çok seviyorum. Ben deprem bölgesinde de gördüm çarşı grubunu. Kırıkhan'da gördüm. Yani otuz kırk kişi varlardı. Sırf eminim oraya gelen değil de oraya bir grup gitmiş belli ki, oraya bir grup, oraya bir grup.
Birbirlerinden de ayrılmıyorlardı. Orada da böyle çalıştık. Onların ruhlarını seviyorum yani, böyle koşturup bir şey yapmaya çalışmalarını görmek. Ya tamam işte diyorsun. Zaten o bölgede bakıyorsun kimler enkazda, kim taşları elleriyle kazıyor. Bunlarda diyorsun bir vicdan ve merhamet yoğunluğu var. E bir dönüyorsun adam çarşı formalarını sarılmış gelmiş bir grup var şimdi. Nasıl sevmeyeceksin ki?
Beşiktaş tarihinden unutamadığınız bir futbolcu var mıdır?
Metin Ali Feyyaz'dayız da Recep abinin Türkiye maçında attığı bir gol vardı. Canım abim benim. Pas mı vermek istedi, şut mu çekti onu da anlamadık ama orta sahadan doksana taktı golü falan böyle. Kendi de şaşırdı, diğer futbolcular da şaşırdı. O anı hiç unutamıyorum. Çok hoşuma, çok mutlu olmuştum. Bir de milli maçta atmıştı galiba yanlış hatırlamıyorsam. İleri derecede futbolculardı değil mi? Yaşantıları tabii şimdiki teknolojiye boğulmamışlardı. Daha konsantreydiler, akıllarını dağıtan şeyler daha çok yoktu. Süleyman Seba gibi bir insan yanlarındaydı, onları destekliyordu. Şimdiki futbolculardan da aynı şeyi bekliyoruz. Biraz önce soyunma odasında söyledim gereğini. Haberleri olsunlar. Hayatımda bir tane maça geldim. Atletico Bilbao Beşiktaş maçına. Çok güzel oynadılar. Tebrik ediyorum. Ben de ilk, ilk defa Beşiktaş maçına gelip onlarla galibiyeti tattığım için bana bunu yaşattılar. Şimdi bunun bir sorumluluğu var.
İlk kez Atletik Bilbao maçına geldim dediniz.
Evet.
Atmosfer nasıldı?
Çok iyi. Çok güzeldi. Çocuklarımla ve anneleriyle birlikte geldim. Çok eğlendik. Çok keyif aldım. İlk girdim hani dedim ki böyle maçı izleyeceğim ya. Dedim ya beş dakika içinde bir gol ata, üç pardon. üç dakika mı iki dakika içinde mi ne gol atacağız dedim. bir iki dakika içinde gol attık. Sonra bir locanın olduğu yerden çıkmam gerekti. Oğlum bir yerdeydi, onun yanına gidecektim. Locadan çıktım bir geldim. Abi niye çıktın? Gol yedik dediler sen çıkınca. E, tamam o zaman sakinleşin dedim. Geldim dedim. beş dakika içinde bir tane daha atacağız inşallah dedim. üçüncü dakika bir tane daha attık. Tuttular abi diyor sakın çıkma diyorlar. Şu an çok kritik bir andayız. <laughs> Burada durmalısın filan. O da bana iyi geldi. Tabii bir tane maça geliyorsun ve çok önemli maç kazanıyor. Ondan sonra şey kararı aldım. Artık Beşiktaşlı olduğumu çok böyle biraz Neşet Ertaş gibi olmayı seviyordum. Hani kimseyle o fanatizmde olmayınca insanlar birisi üzülmesin, bir Galatasaraylı, bir Trabzonlu, bir Fenerbahçeli. Ya Beşiktaşlıymış ben artık bunu çünkü yaptığım iş benim herkeste hitap eden ve her kesimden seven insan var. Ama şimdi artık o bu maçta bunu görünce tamam artık dedim desteklemek zorundayız. Maçlara gitme durumu gibi bir şey çıktı, gelme durumu. Formamı da hazırlatıyorum inşallah. altmış bir Bayraktar diye.
E, spor ve futboldan bağımsız olarak sormak istiyorum. Beşiktaş dediğimde ilk aklınıza gelen olay, anı nedir?
Benim maça gelmem.
<laughs>
Taraftarı ile ilgili şeyleri sayarım daha çok. Yani taraftarının o gayreti, çabası, karşı duruşu. Beşiktaş vicdandır diyorlar ya, onu savunması müthiş bir şey. Genel olarak o geliyor aklıma.
Ee, aynı değerleri filminizin başrolünde Dayı'da da görüyoruz. Dayı karakteri hangi takımlıdır?
Kaba da işte Yani şimdi dayı karakterini ben oynadığım için, ben o ruha inandığım için muhtemelen Beşiktaşlı olur dayı olsaydı.
Son olarak Beşiktaş camiasına neler söylemek istersiniz?
Başarılar diliyorum. İnşallah nice nice kupalar, galibiyetler alırlar ve bu destekleyen taraftarın sevincini yukarıya taşırlar. Yani biz de mesela bizi sevenler için bunu ödemek zorundayız insanlara deyip bir iş yapıyoruz. İnşallah futbolcular da sadece futbola odaklanarak, zaten futbol dediğimiz bu şey gibi değil. Ömür neyse on sene daha mı oynayacaksın, on beş sene mi? İnşallah tam gayret odaklanıp, eminim çalışıyorlar, eminim yapıyorlar. Ama bir daha medite edip kendilerini gözden kaçırdığım ne var? Performansımı nasıl bir, bir saniyelik ileriye taşırım diye gayret etsinler. Taraftarı olan borçlarını biz nasıl sinemada yapmaya çalışıyorsak onlar da o şekilde goller atarak, defansımızı iyi koruyarak gayretle yukarıya taşısınlar takımı.
Teşekkür ederiz. Biz de Atletik Bilbao maçındaki güzel anılarınızdan sonra sizi her zaman bekliyoruz evinize.
Teşekkür ederim. Sağ olun.